Pro Star'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlar burada sizlerle birlikte şuradaki efsanevi açacağız.
Şimdi.
Ablamın bulduğu e, tatlıyı yapacağız arkadaşlar.
Evet, önce şunları alalım.
Önce şunları alalım.
Wow.
Beleş hadi.
Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz?
<laughs>
Böyle durdu ya. Şuralara dokunun böyle. Her yere dokunun.
Dokunmaları gösterdi bu arada.
Pardon, yanlış yer. Evet, yan dokunmalar görünüyor. Şuralara falan dokunun.
On, e, siz de yaparsınız diye yap.
Böyle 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 dokun dokun dokunun. Dokun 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 dokunun.
Efsanevi dokunun. Arkadaşlar şarjımız da bitiyormuş.
Aha.
Yandık.
Dokun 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 dokunduk ya. Şimdi efsaneveye dokunuyoruz.
Ve efsanevi.
Ve efsane. Burada da öpücük taktiğini kullanacağız.
Efsane.
Şimdi böyle öpeceğiz.
Evet arkadaşlar efsanevi öp. Hadi bakalım ne çıktı? Edgar hiper şarj.
Aa! İnanamıyorum.
Hiper. Hiper çıktı arkadaşlar. Çok sevindim.
Çok sevindim ben.
Arkadaşlar biz hep Edgar'ın hiperini olma, olmasını istiyorduk ve oldu.
Artık hiper şarjlar gidiyor. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Wow.
Görüşürüz.